Uzman Data'dan merhabalar. Ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber yine göreceli başka bir indikatörde nasıl otomatik alsat alarmları kurabiliriz ve bunu Borsa İstanbul ya da kripto paralarda bunu yapabiliriz. Bunu göstermeye çalışacağım. TradingView'daki alarm özelliğini kullanacağız. Bu videomuzda indikatörler arasından göreceli Vigor indeksini, yani Relative Vigor indeksini seçtik. RVI diye de biliniyor aynı zamanda. Bu indikatörde bildiğimiz gibi kırmızı olduğunda düşüş sinyalleri, yeşil olduğunda ise yükseliş sinyalleri beklenir. Ve örneğin şurada kırmızıya döndüğünde hemen arkasından çok ciddi bir düşüş yaşanmış ve şurada yeşile döndüğünde ve hızlıca kırmızı yeşil gibi gibi değişiyor. Fakat volatilitenin olmadığı yerlerde iyi çalışmıyor bildiğimiz üzere. Neyse ben çok fazla detayına girmeyeceğim. Burada önemli olan sizlere göstermek istediğim şey, istediğiniz indikatörde otomatik alsat yaptırtabilirsiniz. Bu mümkündür artık ve isterseniz Borsa İstanbul'da, isterseniz VİOP'ta, isterseniz de kripto paralarda bunu yapabilirsiniz. Kaldıraçlı veya normal şekilde. Çok basit bir yöntemim var. Öncelikle ben rastgele bir coin açtım. Ardından bir zaman dilimi seçtim ve göstergelerden relatif yazdığımızda şurada Relative Vigor Index, hemen şöyle Vigor yazalım. Relative Vigor Index'i Profit Program ya da istediğinizi kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ekliyoruz. Ardından aşağıda şunun geldiğini görüyoruz. Hemen şuradan alarm ekleye tıkladıktan sonra bir bakıyoruz ki burada aslında yeşilden kırmızıya dönerken kurulması gereken alarm yok. O yüzden biz bunu kullanamıyoruz şu anda. Bu indikatörde bildiğiniz gibi alarmımızı kuramıyoruz açıkçası. Ve bu yüzden aslında çok basit bir daha yöntem var. Ultimate Strategy İndikatörü bizim indikatörümüz, uzmandata'nın indikatörü. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Göstergelere girip hemen şurada yalnızca davete geçtiğinizde Ultimate Strategy'yi göreceksiniz. Şimdi ben bunu aktifleştirdiğimde gördüğümüz gibi şurada bakınız. Bir mavi ve kırmızı oklar oluştu. Ben bunu ayarlara girdiğimde hemen aşağılara kaydırıyorum. Aşağılarda Relative Vigor Index'i buluyorum ve Buy ve Long Exit'i seçiyorum. Ardından bunu ayarını yapabilirsiniz isterseniz. Bu ikisini seçtikten sonra gördüğünüz gibi tam kırmızıdan yeşile döndüğünde mavi ok, yeşilden kırmızıya döndüğünde ise yeşilden kırmızıya döndüğünde ise mor ok veriyor. Şu an birebir eşit olmayabilir ayarları. Fakat bunun sebebi uzunluklarının eşit olmamasından kaynaklı. Neyse, bunu verdikten sonra gördüğünüz gibi istediğiniz kadar indikatörü birleştirebilirsiniz. Relative Vigor Index ile başka indikatörleri de birleştirebilirsiniz. Bu illa bununla kısıtlı kalacak değil. Örneğin Aroon indikatörünü ya da Trend Lines'ı, Wave Trend'i birleştirebilirsiniz, alım satım sinyallerini. Fakat bunların hepsini biz detaylı bir şekilde YouTube kanalında anlatıyoruz zaten. Bu YouTube kanalında uzman data yazaraktan YouTube'a bulabilirsiniz ya da TradingView'dan da bulabilirsiniz aynı şekilde. Burada benim sizlere göstermek istediğim şey nasıl alarm kurabileceğiniz. Öncelikle 3 noktaya tıklayıp alarm ekle dediğinizde şuradan sadece emirleri gerçekleştir seçiyoruz ve mesaj metnini temizleyip buraya mesela ortak al RVI yazalım mesela. Ortak Alsat RVI yazdım. Hemen buraya sizlere verdiğimiz özel bir mesaj metni var. Onu yapıştırıyorsunuz. Bildirimlerden webhook'u yazıp oluştur diyorsunuz. Artık otomatik olarak isterseniz kripto paranıza, para hesabınıza, isterseniz de borsaistanbul hesabınıza emirler iletiliyor. Ne zaman al veya sat derse. Şimdi tabii burada çok kötü bir strateji oluştu. Bu strateji çok başarılı değil. Relative Vigor Index'e tek başına kuvvetli bir şekilde çalışmaz. Onun tam tersi birleştirildiği zaman başka indikatörlerle çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunların hepsini zaten YouTube kanalımıza nasıl yapacağınızı anlatıyoruz. Güzel bir strateji kurduktan sonra ardından bunu otomatik alsata bağlayıp kendi robotunuzu kendiniz kurabilirsiniz. Ve bu şekilde bilgisayarınızı kapatsanız dahi, internetiniz kopsa dahi düzgün bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Küçük bir <laughs> bağlantı kopması yaşandı. O zaman bu videoda bu kadarlık en azından yeterli. Başka bir şey olursa, aklınıza takılan bir şey olursa bunu aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Başka bir şey söylememe gerek var mı diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. YouTube'dan bizlere abone olmayı, TradingView'dan bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. En büyük desteği bu şekilde sağlıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.